Yalan bir sen, yalan rüyalar, yalancılar da kalmayacak dünyaya. Yazar kalem, yalan insanlar o sayfalarda kalmayacak, kül olacak unutma. Üstünde kara bulutlar, ararsın sen hep bir umutta. Güneşim kayıp doğmaz artık. Yaşadığın güzel günleri sakın unutma. Hiçbir resimde hayır gülemedim. Aslında kimseyi de sevemedim. Hep yanımda olsun sevdiklerim. Yalnızı seçtim, kimse de göremedi. Candan kimseyi sevemedik. Güzel günleri biz göremedik. Yani anlamıyorum hayatı. Hep hüzne boğdu bizi, kendimize gelemedik. Hey dünya, bize yaşattığın acılar var. Yaralarımız var sarılmayan. İnsafın yok mu hiç hayat? Gel de gör kanal durur durmadan. Yalan bir rüyadan uyandım. Ne güzeldi ve oysa rüyaydım. Keşke uyanmasaydım rüyadan. Şu hayattan tad alamıyorum zaten bayağıdır. Gelme hayat yeter üstüme. Zaten bize hep üzdüler, kalbimizi kırdılar, bir de bize küstüler. Üstüne üstlük çekip de gittiler. En mutlu anım gördüğüm güzel rüyadır. Ruhu değişmez insanoğlu hep aynı. Bize en mutlu günlerimizde üzenler bile vardı. Neyse onlar düşünsün sonunu artık.